Said you got a long way to go.
Kinda crazy. This is something kinda crazy. Oh, call me baby. Better for you to call me baby.
I'm looking, but if you want to, we could.
Do something kinda crazy.
How about you?
Call me baby.
'Cause I've been, I've been, call me back.
Intellectual murder people edition. Cock and fire full of gun like Remington. Fully charge up, he got fi kill a man, ratty gang fi me gang pussy run up if you bad. Kryptonite come in the the muscle fighting at the middle of the night to make the place get noisy. You never know, see a little juvenile coulda run in a your yard and take a trip.
Günaydın. Dün Bodrum'a geldik. on iki saatte geldik bu arada. Çok uzun. Neyse ondan sonra biz kafamızda demiştik ki eve geliriz, dinleniriz, gün biter. Sonra anlık bir planla, anlık bir heyecanla direkt attık kendimizi evden ve merkeze gittik. Merkezde dolandık biraz böyle. Çok da bir şey yapmadık yani, sadece etrafa bakıp hani neler yapabiliriz buradayken diye düşündük. Farklı mekanları gezdik yani kısaca. Şimdi de denize gidiyoruz. Bu da kombinim.
Last, last, now everybody go to breakfast. Shayo, that, shayo, that. You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh. Cause I did win by default and without any doubt, oh. I'm a
Günaydın. Bir dakika, size hemen bugünün kombinini gösteriyorum çünkü çok beğendim. Kombin. Şimdi beach'e gideceğiz. Itza'ya. Ben de ilk defa göreceğim. Kombin de böyle. Bugün Itza'da Doğuş Çabakçor çıkıyormuş. Biz beach'ine gideceğiz şimdi sabahtan. Akşama doğru da happy hour olacak. Ondan sonrasında daha henüz bir planımız yok. Hayatımda yediğim en güzel şey. Çok lezzetli. Bayağı lezzetli bu arada. Çatalımı düşürdüm de. Çatal bekliyorum. Yok geldi. Teşekkür ederim.
Yemekler yapılıyor.
Tabii ki.
Bir dakika.
Yes baby. Tabii ki ne yapılıyor?
<laughs>
Yaz gelmiş. Ne yapılır? Cornflakes'i tavuk yapılır.
Evet. Nasıl yapıyorsun?
Önce tavukları haşlıyoruz.
Hı hı.
Sen bunu biliyorsun zaten. Sonra onları dileceğiz. Bunun suyuyla pilav yapacağız. Onları cornflakes'le bir güzel karıştırıp kremasını koyup fırına atacağız.
Fırın.
Muhteşem bir yaz yemeği.
Çok iyi. <laughs> Çok lezzetli.
Xavier.
Hello. Yürüyüşe çıkacağız şimdi. Gümüşlük'te bir koy var. Şampanya koyu diye ve kimse bilmiyor, böyle değişik bir yer. Koya giderken çok uzun bir yürüme mesafesi var. O biraz daha hiking gibi çünkü böyle dağların arasından, topraktan, taştan, çamurdan geçiyorsun. Sonra orada böyle kimsenin bilmediği bir koy var işte. Benim yürüyüş kombini de böyle. Hadi gidelim.
Xavier.
Hello. Şimdi akşam yemeğine gideceğim. Glow makeup yapacağız. İlk olarak bir saç stili yapmak istiyorum. Evet. Şimdi asıl glow make-up'ımıza geçebiliriz. Abi Bodrum eski Bodrum değil. Ona çok üzüldüm. Arkadaşlarınızla tabii ki de hani Bodrum'a gelmişsiniz. Sürekli bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Buluşmak istiyorsunuz, görüşmek istiyorsunuz falan. Ama yani fiyatlar almış başını gidiyor. Ne yaparsanız yapın o kadar yüksek paralar ödüyorsunuz ki. Ben bir noktada böyle şey oldum, hani artık buraya gitmeyelim, şunu yapmayalım falan. Ben aslında buraya geldiğimde böyle daha çok eventlere falan gitmek istiyordum. Aklımın bir yerinde vardı öyle bir şey ama sonra dedim ki böyle kendi kendime takılsam, arkadaşlarımla falan buluşsam, annemle gezsem falan daha çok keyif alırım oralara gitmektense. Bir de mesela yaptığım her şeyi o kadar çekemedim. Benim aklımda aslında biraz daha farklı bir vlog vardı. Şimdi biz burada bir hafta kadar kaldık. Yarın da döneceğiz. Ee, dönmeden önce yemeğe gitme kararı aldık. Ben bir yerden sonra şey oldum. Böyle çok stabil bir düzene geçtim. Zaten ev havuzlu olduğu için dedim işte hani sabah havuza gireyim, kitap okuyayım, onu yapayım, yemek yiyeyim, yatayım. Oraya buraya gitmeyeyim yani. Öyle de yaptığım için bazı günleri es geçtim. Videoya çekmedim çünkü çekecek bir şey yoktu. Bu arada biraz da hasta oluyor gibiyim. Burası gerçekten otuz beş derece falan ve her yerde klimayla hayatta kalındığı için beni galiba klima çarptı. Çok yoğun bir bronzer istiyorum çünkü tenim yandığı için concealer'ım çok beyaz kaçıyor. Kirpiklerime maskara sürsem mi, sürmesem mi? Yüzüm bayağı yanmış gibi gözüksün istiyorum. Sadık bir insan mısınız? Ben öyleyim. Minik bir pudra. Kombinim de böyle. O zaman şimdi Gümüşlü'ye gidiyoruz. Gümüşlük'te görüşürüz.